Arkadaşlar, ben Prenses Hira. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte pamuktan bildiğin kardan adam yapacağız. Hadi isterseniz şimdi başlayalım. Pamuklarım var. Şöyle bir miktar daha var burada. Poşet. Ondan sonra tahta kalem. Ben mavi seçtim. Mavi daha güzel olur ağız için. Ama onlar için şey yapacağım bir şeyler. Bu şeyler işte yapacağım. Şöyle poşetiniz. Ondan poşeti ben şöyle içine elimi koyuyorum. İçine elimi koyduktan sonra şöyle az miktar ayıkladım pamuğumu içine koyuyorum. Çeviriyorum. Şöyle. Bakın böyle bir şey yapıyorum. Ondan sonra bunu bağlıyoruz. Şöyle. Şöyle bağlıyorum. Bağladım bunu. Az daha pamuk vardı burada. Onun şimdi içine koyuyoruz. Kat oluyor. Bu da kardan adamın gövdesi olacak. Şöyle ben koyayım. Koyamadım. Ha, birisinden siz yardım alabilirsiniz. Ben kendim yapıyorum. Şöyle. Kardan adamımız şöyle oldu. İnşallah güzel gidiyoruz. Şöyle. Bağlayamadım ya. Şöyle. Havasını indirdim. Şimdi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bu da Efraim.
Arkadaşlar Hira'nın kanalındayım.
Gel. Arkadaşlar
<laughs>
bu da Efraim. Efraim'in kanalına da abone olunuz. Ama onun kanalı Efraim Talha diye.
Ayıcı.
Şimdi bunu yaptık.
En sevdiğim ayıcı. Ben bunu yatıyorum.
Efraim der misin? Şimdi tahta kalemimizi alıyoruz.
Akşam ben bunu yatıyorum. Ben bunu içeri götüreceğim.
Şimdi tamam, gidebilirsiniz. Şimdi ağız ve göz yapacağız. Ama nasıl yapacağım? Dur. Nasıl yapacağım? Çok zor. Şöyle. Ay güzel olur mu sence? Olmadı ya. Şu an çiziyorum arkadaşlar. Güzel oluyor.
Şöyle havuç falan yapayım. Şöyle ağzını yüzünü yaptım da. Birazdan bunu şapka da yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle düğmelerini yapalım. Şöyle. Şu an şöyle oldu arkadaşlar. Ben burayı keseceğim. Şu an şapka yapacağım. Şöyle 2 dakika bir kağıt getireyim. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Ben bir tane kağıt getireyim. 2 dakika videoyu durdurayım. Kağıt getireyim. Hemen geleyim.